Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in eski danışmanı Hasan Sami Özvarinli, politikaların parti organlarında belirlenmediğini vurgulayarak, politikalar Amerika Birleşik Devletleri'nde belirleniyor. Kritik konularda tavır açıklanmadan önce haber bekleniyor, dedi. Geçtiğimiz aylarda partisinden istifa eden İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in eski Birleşmiş Milletler Grup Danışmanı Hasan Sami Özvarinli, görevi boyunca şahit olduğu karanlık noktalara ilişkin kritik açıklamalarda bulundu. Aydınlık'a konuşan Özvarinli İYİ Parti'de politikaların parti organlarında belirlenmediğinin altını çizerek, politikalar parti organlarında değil, Amerika Birleşik Devletleri'nde belirleniyor. Kritik konularda tavır açıklanmadan önce haber bekleniyor, dedi. Kritik konulardan önce sessiz kalındığını ve haber beklendiğinin vurgulayan Özvarinli, haber gelir o doğrultuda tavır alınır. Yani üst akıl karar verir, Akşener uygular. Bu üst akıl da bellidir. Bu üst akıl Pensilvanya'dır. Pensilvanya kimdir? Amerika'dır. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye planlarında İYİ Parti'ye biçilen roller vardır. Akşener de bu rolü oynar. Bu konuda o kadar çok örnek vardır, ifadelerini kullandı. Partideki kritik ismin İstanbul Milletvekili Buğra Kavuncu olduğunu ifade eden Özvarinli, şunları söyledi, Kavuncu özel olarak seçilmiş biri. Akşener kendisinden sonra partiyi ona bırakacak. Partide FETÖ ile iltisaklı ne kadar kişi varsa Buğra Kavuncu ile çok yakın arkadaştır. Osman Kavala'nın Meral Akşener için çok önemli birisi olduğunu söyleyen Özvarinli, ben Kavala'nın çok tehlikeli biri olduğunu belirttim. Akşener, Kavala ile ilgili risk alıp konuştu. Osman Kavala'nın serbest bırakılmasına ilişkin konuşması oldu. İlk orada karşı karşıya geldik, dedi.